Kanka emin değildim çünkü.
Bir şey
Dedim ya sadece bir kill alınıyordu diye.
Aa güzel oyundu.
Siz bir el girin, ben bir yapayım, geleyim.
Değişecek misin hedefine? Değişebilirim.
Tamam. Berke.
Efendim.
Kanka o yaptığın taktik işe yarasaydı elinden öpecektim seni.
Hangi taktik?
Adama gittim, başka bir soru sordum, başka bir soruyla
evet, evet abi yani
Tabii canım, hani...
onunla var ya, onunla alsaydın sana tapardım o an.
Kanka di, yok di, yok din, dinle, dinlemiyorlar ki beni, dinlemiyorlar beni, o yüzden yaptım.
ya bak, harbiden. Çok kral hareketti kanka. Yok yok ama konuyu değiştirdiğim belliydi, bilmiyorum fark ettiler mi ama.
Tabii canım, bariz bağırdı yani.
Çok kral hareketti, fazla kral hareketti tutsaydı yani.
Evet, let's go, bu elde gözdesiz yapalım. <clears throat> Okey. Oo yine çok birleşik dolaşıyorlar abi, bu ne? Niye bu kadar birleşik dolaşıyor bunlar ya? Kablo görevi. Okey abi. Ah. Hmm, kazanamayacağız abi, çok birleşik dolaşıyorlar. Çok aşırı derecede birleşik dolaşıyorlar. Alo. Geleyim mi? Ben bu taraflarda gezerim ya. Gözükmeyeceğim şu an. Hmm, Klink burada. Şu an gözükmeyeceğim. Hadi Klink yap görevini be. Okey.
Evet. Neredeydiniz?
En son kendimi taratıyordum. En son kendimi taratıyordum.
Evet, Junior İskender kim?
Ben başlangıçta şey yapıyordum.
Ee,
Abi
Disease muhabbeti var ya.
İskender kim abi?
Güveniyor musun?
Ha?
Bana güveniyor musun?
Bir dakika abi, Junior
Niye, niye güveneyim lan sana?
Abi
Gördün mü ki ben seni hiç?
İskender kim abi?
Oğuz oyun başında ventledi.
Kim?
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 Oğuz oyun başında ventledi. Ee, sırf imposter gör ben, Voboy.
Bunu diyen kim?
Ben Oğuz oyun başında ventledi.
Ben, ben sadece bir şey demek istiyorum. Junior İskender kim abi?
Bobo'ya verdim abi.
Bir dakika, Junior İskender kim?
Ben burada info almaya çalışıyorum.
Benim.
Kill nerede alındı onu söylemeden adam
Kanka Matt, Matt Bey'de ne yapıyordun?
Ee, tre ben şey yapmaya gittim. Kendimi scanletecektim, sıra bekliyordum.
Hangi görevi yapmaya gittin? Kanka sıra beklemeye gerek yok ki, onu beraber yapılıyor.
Hayır, beraber yapılmıyor scanleme.
Aynen aynen beraber yapılmıyor.
kim yapıyordu Medbay'de peki?
Ya, ben,
Beraber yapılmıyor.
Medbay'de kim tarıyordu orada?
ben şeyden şüphelendim abi Junior'dan. Çünkü ben kendimi scanledim. Ondan sonra baktım abi Junior İskender bekliyor beni orada. Ulan dedim acaba hani dedim ya.
Yok yok e, sıra beklemen gerekiyor orada.
Sonra birkaç kere de takip edince ufak şüphelendim de tamam.
Bir saniye abi, Voboy,
Bir, bir
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Voboy Oğuz'un Voboy Oğuz'un
ara orada bu arada boş boş duruyordu şeyde, onu söyleyeyim.
Yok kanka, e, şey yayında bir muhabbet oldu da.
ventlediğini söylüyor abi. Arkadaşlar Voboy
Okey.
A F K ufak.
Oğuz'un ventlediğini söylüyor.
Ben direkt Vobo'ya verdim bu arada. Bak kill'in nerede alındığını bile konuşmadık. Adam benim vent dediğimi söyledi oyun başında ki e, şunu söyleyeyim. Berke sen Vobo'yla sürekli dip dibeydin, doğru mu oyun başında?
Başında evet, sonra yaklaşık üç dakikadır dört dakikadır yokuz yani.
Tamam, ben vent demiş olsam sen görmez miydin beni oyun başında?
Yani eminseniz takasa mı gireceğiniz anlamadım.
Yo ben bir saniye Voboy'la birlikteysem
Abi ben takasa girmemek için zaten bilerek şeye basmadım. Şeye, e, emergency'ye basabilirdim ben. Bak şöyle, e, biz hepimiz gemiden başlıyoruz ya.
Evet.
Evet.
Ben Oğuz'un gemiden çıktığını görmedim ama Matt Bey'in Matt Bey'den bir anda önüme geldi Oğuz. Ne hikmetse.
Ha kanka tamam o zaman okey. Vobo'ya vermenize gerek yok. Şöyle e, ekran karanlıkken hareket edebiliyorsun ya.
Evet tabi biliyorum, ben de ekran karanlıktan hareket ettim
O şekilde git.
ama
zaten ama o kadar hızlı gitmenin
Oğuz sen niye bu kadar çelişkilisin
gözüküyor yani.
bir anla açıklaması yok yani bence.
kanka?
Bilmiyorum gittim kanka ya yani Allah Allah. Ne
Ekran şey,
Çok çelişkili davranıyorsun
yapalım oğlum? Gemiden
kı- böyle ekran
sen ya.
çıkmışsınız vent yapıp M B'ye mi gittin?
krimediyası geliyor ya, o sırada hala hareket edebiliyorsun. Matt Bey tarafından çıktın.
Ne, ne yapalım abi?
Ben Oğuz'dan bir işkillendim ya. Çok çelişkili konuşuyor.
Bilmiyorum.
Abi benim yani benim
Okey abi. Şu an hala
Aa bakalım.
gözüm Oğuz'da yani.
kill'in nerede alındığını bile konuşmadık yani.
Direkt herhangi bir şüphe çektiği anda basarım ona direkt ben.
Ben oylar eşitlensin diye bu arada Oğuz'a verdim, haberiniz olsun. Vermiyordu kimse oy.
Abi direkt birini asmayalım ya. Bir gözümüz üstlerinde olsun da.
Aynen aynen. Ay oğlum verse, verselerdi var ya çok güzel olurdu Oğuz'a ya. Anam baban teşekkür ederim eyvallah üye olduğun için. Hemen şuradan üye hedefimizi bir güncelleyelim. Yaptık yirmi iki okey. Bakalım Berkay birini öldürmüş mü? Q'da, e, Q'da elim. Okey. Nice! Berkay nice!
yedi üç. Bir kişi daha alsak bitiyor lan oyun. Bir kişi daha alsak bitiyor oyun. Hayır reaktör yapma. Berkay ne yaptın? <gasps> Berkay ne yaptın? Yes! Bye bye.
Ne?
Fazla mı kusursuz?
Bir şey değil mi? Bir double kill almışız ama böyle bir şey yok.
Abi,
Böyle bir şey yok.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika. Olay ne oldu biliyor musun?
Anam baban eyvallah.
Orada kanka mavi kila, maviyi öldürmüşsünüz. Kapı açılmadığı için basamadım düğmeye.
He, evet zaten öyle olması gerekiyor yani.
Abi, Aa, şaka gibi bassam, bassam kaybetmiyorduk.
Evet,
Aa,
çok güzel oynadınız abi, hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Çok
Çok iyiydi, bayağı iyiydi.
O hani Berke dedim ulan bas lan dedim oraya.
Abi.
Kanka ben de şey dedim chat'e, dedim ki abi hadi Berkay şey dedim chat'e.
Sıkıştım. Ya.
Chat'e şey dedim abi Berkay'a de double kill alıyoruz dedim anasını satayım böyle elim Q'da dedim bir baktım öldürdün harbi anasını satayım.
Yok böyle şey.
Harbiden ben de dedim ben öldürürsem bu da öldürür.
Çok heyecanlıydı. Aynen aynen.
Ben gelen her şey.
Okey.
Tamam.
Başlıyorum aynı şekilde ya.
Let's go.
Let's go baba brr brr brr.
Ben kırk yedi saniye geliyorum arkadaşlar.
Hayır imposter yes be sonunda amına koyayım White ya hayır ya. <laughs> White Enzi ile birlikte beni niye şey yapıyorsun ya? Uyay, uyay. Neden White Enzi ile birlikteyim ki? Peki abi. <clears throat> White git lan kellesini al. Şşt, kellesini al. White Babo. Ne oldu?
Ee, reaktöre gelen tünelde buldum cesedi.
Okey.
Gene
var mı?
Reaktörde benle benle
Reaktörde
Bir sigara yakıp geliyorum hemen, sigara yakıp.
Reaktörün yanındaydık. Bu şey e, o geçiş bölmesinde buldum cesedi. Biri geldiğini gördüm ama ekran açık, açık olduğu için kimin geldiğini görmedim ben.
Ee, ben bir şey soracağım. Berke ve White Enzi Order sizinle beraber yukarıya geldi mi?
İnşallah White benim reaktörde olduğumu söylemez.
Garden'a.
Ee, kanka ben şeyi gördüm.
Geldim.
Ee, neydi onun adı? Admin odasında olduğunu gördüm sadece o kadar. Ben hemen şeyi yapmaya gitmiştim.
Olay ne şimdi abi?
Order Admin'deydi öyle mi? Order ondan sonra nereye gittin sen?
Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle söyle, göze söyle.
Söyle Order Afrika.
Ha tamam. Mor, mor sanırım kendini scanletti. Sonra ben odaya girdim, kendimi scanlettim. Bir de benim kendimi scanlememi izledi. O yüzden ben morun olduğunu düşünmüyorum. Ben de değilim, kendimi scanlettim. Mor da izledi bunu.
Okey.
Bu, bunu söyleyecektim.
Tamamdır.
Ee, Order sesin gelmiyor bu arada.
Ee, Voboy, sen e, cesedi bulduğunda yanında birisi var mıydı?
Ee, Klink vardı.
Evet ben vardım abi.
Klink vardı.
Klink ama benden sonra geldi. Çok düşük de olsa onu öldürme ihtimali var ama çok düşük.
Hmm, peki başka birisini görmediniz mi o taraflarda?
Abi şöyle bir şey. Yok hayır görmedim, ben de görmedim.
Aa.
Nerede öldü peki? Nerede buldunuz?
Tam işte sen söyle. O geçiş bölmesi var ya, reaktöre yakın tarafında ama.
Buharlı kapı mı?
Hı hı. Aynen.
Tamam, okey, okey.
Ben skipledim bir anda.
Geçelim o zaman.
Bu arada Order hiç konuşmadı ama.
Order ee, A F K galiba ya.
kişi, Üç kişi sağ yukarıya gitti Garden'a. Hani ben bunu loglardan bakıyordum.
Hı hı.
Sonra Berke ile White N Z çıktı. Order, Order'ın çıktığını görmedim ama oraya gittiğimde ben Order'ı da görmedim. Hani ben oraya
Aa,
Ben, ben geldim de ben kafeteryada görevlerimi yapıyordum parantez.
giderken Kafeteryada mıydın sen?
Ee, yıkamaya gittim, bir de tuvaletimi yaptım yani.
Order'ın kafeteryadan geçtiğini gördün mü ekranda? Bir bak tekrardan ekrana.
Hani eğer o sensörden geçtiğini görüyorsak geçmişte okeydir.
Ya Vaster'in yere çöktü mü sensörlere ya? Allah ya.
Aa, Vaster'in çöküyor.
Ya.
Vaster'in klasik ya.
Öldürelim de rahatlayalım ya.
Adam görev yapmıyor, sensör bakıyor. Görev yap. Küfür, küfür yok. Okey. Vaster'ini öldürecek mi? Öldüremedim ya. Çok güzeldi öldürmek için. Oğuz K K falan da var. Okey. Ee, ne yapacağız arkadaşlar? Bunlar ilerliyor görevlerde. Bakalım.
Nasıl ya? Yazık oldu lan çocuğa.
Bence de Order olabilir.
Order şeydeydi bu arada oyunun başında.
Evet.
Ee, Weapons'ta silah görevini falan yaptı.
Ben en sonu kafeteryada gördüm. Kafeteryadan yukarı çıktı.
Ee, şeyin orada buldum. Ee, gene buharlı tüpün ama girişinde solda bir tane wire bağlama yeri var ya.
Hı hı.
Mia Fitz'le Klink o taraftaydı.
Evet.
Bir şey değil mi ben size?
Bahsediyorsun değil mi?
Ya birisi öldürüp ventliyor oradan.
Evet.
O kapı var ya, hani kapının açıldığı yere direkt vent var ya. Ya birisi öldürüp orada ventliyor.
Hı.
Ya da abi aralarında takılıyor.
Ya giriyor gibi yaptı içeri ama geri çıktı.
Belki bir, bir ara sen ben bir de kim biri daha vardı. Sonra ayrıldık biz oradan. Şey Storage'ın orada bir şey kablo görevi yaptım ben. Sonra yukarı doğru çıktım ayrımdan.
Eliminar.
Sonra aşağı doğru indim. Orada birilerini gördüm. Ceset orada mıydı?
Sen peki map'in sağ altından görev yaptın. Order'la ben Weapons yapıyorken.
Ben Storage'ın orada görev yaptım. Storage'ın önünde kablo bağladım.
Hayır, ışıklar kapalıyken Weapons'ta biz ikimiz Order'la şey yapıyorduk. Ateş ediyorduk. Sen yanımıza geldin, geri gittin.
İkiniz mi?
Evet.
Ha sen de mi oradaydın? Evet, Order'ı gördüm ben.
Tamam, oraya niye geldin sen görev yapmadıysan?
Seni görmedim. Yapmadım. Kim var, ceset var mı diye dolaşmaya geldim.
Hmm.
Hmm.
Elde bir
Başka sorun yok.
Bir de
şey yok gibi
Abi yani ik- ikisi birden de olabilir.
bu, bir de bu map'e, bir de bu map'e çok hakim değilim.
İkisinden biri de olabilir.
Işıklar da kapalıydı by the way hani.
Vasıta sensörler.
Bakmaya geldiğinde bilginiz olsun.
Evet, kapalıydı.
Vasıta.
Ben sadece bilgi veriyorum.
Ha kanka.
Sensörlere baktın mı?
Tamam, ben de onaylıyorum bilgini.
Baktım kanka, yani order normal bir şekilde geçmiş. Ondan yana bir sıkıntı yok.
Okey.
Ama ondan sonra bıraktım zaten. Ondan sonra bende info yok.
Ha, ona bakıp bıraktın, okey tamam.
Aha.
Evet, ayrıca- ayrıca- ayrıca bir şey daha söyleyeceğim.
Ben yine ben yine sensör başı oturdu sandım.
J V G yani mor benim scanlendiğimde gördü ayrıca ben scanlettim kendimi.
Tamam da fake atmış da olabilirsin.
Aynen orada
Otur, sonuçta otur bir tane
Ya.
Onlar gözükmüyor.
kill çıktı.
Aynen visual'lar gözükmüyor. Onu kapattık gözde.
Visual'lar gözükmüyor ondan dolayı.
Ha. Ya ne bileyim ben.
Yeşil yeşil bir şeyler çıkıyor, gözükmüyor.
Büyük ihtimalle Klink ya eğer.
Aslında ben normal Abi
Nefise güveniyorum ben.
Bakalım abi.
Ela gördü beni. Ela'nın yanındaydım ben en son. Elektrik görevini yaptım.
Ben benim kafam kulaklığa gitti de o yüzden ben odaklanamadım ya. Bir tane kulak kayıp. Bilmiyorum. Neyse.
Klink de
Okey. White Enzi Doktor Ela. Bu böyle birlikte gezin ki şey olmasın. Ee, benim olduğum belli olmasın. Bakayım.
Yok abi.
Ne oldu abi?
Ne oldu? Nerede?
Medbay'in önünde buldum.
Ha.
Ee, şeye gidiyordum ben. Neydi onun adı? Reaktöre doğru gidiyordum. Bir Medbay'e bakayım öyle gideyim dedim. Orada da zaten Oğuz'u buldum. Şeyin orada yatıyordu direkt.
Tamam ben-
Medbay'in içinde değil.
Biz Mor'la birlikte admindeydik.
Önündeki arada.
Biz Mor'la birlikte admindeydik.
Belki Klink ben de reaktördeydik.
Ben de aynen ben Voboy Klink reaktördük. Reaktördeydik.
Mor bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Bizim yanımıza kim geldi sonra?
Ben vardım, Vasterin.
Vasterin geldi galiba. Vasterin'i ben bir de yukarıda
Turuncuydu.
Vasterin doğru.
şeyde gördüm. Çiçekliğini orada. Botanikte gördüm.
Aha.
Turuncu aşağıdan geliyordu.
Hani Vasterin- Vasterin'i claimleyebilirim.
Kafeteryadan geldim.
Oyunun başından beri birlikte miydiniz peki?
Hayır.
Hayır, ben zaten Berke
İşte o, o birazcık sıkıntı.
Ben onların yanına sonradan geldim.
senle yan yana ışık ışık sabotaj olunca senle gittik, ışığı çözdük.
Ben kafeteryadaydım.
Aynen.
Ben sonra botaniğe çıktım. Vasterin geldi sonra.
<coughs>
Sonra admin'e indim. Admin'e de Gözde vardı.
Anladım.
Ondan sonra da şey Vasterin geldi ama Vasterin aşağıdan geldi.
Ben kafeteryadan geldim ya.
Bu arada.
Evet evet.
Bir kill önceden mi alındı, o an mı alındı bilmiyoruz. Self report da olabilir belki.
Sen neredeydin Berke?
Yani bana ben sadece
Ben Wowboy ve Klink'le birlikteydim kanka reaktörde.
Reaktördeydim.
Chandra Mega teşekkür ederim, eyvallah üye olduğun için.
Vobo ile beraberdiniz.
Ben de bu taş düzeltme görevini yapıyordum.
Yep. Aynen Klink de vardı yanımızda.
Bilmiyorum. Ben Mor'a güveniyorum çünkü Mor'un beni öldürmek için yüz kere falan fırsatı vardı.
Eyvallah Chandra Mega.
Benim de aynı şekilde Mor'u öldürmek için yüz kere fırsatım falan vardı. Biz çünkü hep denk geldik ve ne bileyim yani. Ben Mor'a
Ee,
Ben de sarı da öyle
güveniyorum.
üçe üç,
abi. White Boy da öyle. Sürekli birlikteyiz. Ama hiçbir şekilde yok yani. Yani bir öldürmedik yani hani.
şu anda üçe üç,
O da öldürmedi.
üçe üç gruplaştık yani öyle mi? Şu anda bir tek White N Z'yi White N Z'yi gören yok.
Sonradan sonradan gruplaştık.
Onu confirmleyen yok yani
Aynen. İşte
Ben
değil mi?
ben diyorum diyorum ya
White Enzy'yi oyun başından beri görmedim galiba.
ya bak ya White Enzy'yi öldürüp kendi self reportladı ya da sonradan gruplaştığımız için birisi önceden öldürdü gitti White Enzy'yi buldu onu. İkisinden birisi.
Evet.
Şöyle bir durum var.
Bilmiyorum.
Bir skip yapalım, double kill'e dayanılır.
Ben
Evet.
Ondan sonra zaten her şey belli olur, ortaya çıkar.
Ne olur beni öldürmeyin.
<chuckles>
Güzel fake.
<coughs> Vaster'in katille ben değilim, katil benim alo. <laughs> Şimdi nasıl bir şey yapmamız gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir şey yapacağız. O ikiyi bozacağız. Buradan bu O ikiyi yapacağız. Okey. Alo Voboy. Al kellesini al, kellesini al, kellesini al. Kellesini alsan oğlum, niye bekliyorsun hala ya?
Evet. Vasterin ben Gözde değiliz. Hani bu kili Vasterin ben ya da Gözde almadı. Öyle diyeyim.
Üçümüz de şeyin kapının oradaki böyle açılan kapanan bir giriş var ya.
Evet.
Orada görev yapıyorduk.
Bu tur hep beraberdik.
Evet.
Ben ben de reaktör ötesinde görev yapıyordum.
Yukarı.
Ee, White N Z'yi gördüm. Girmeye çalıştı ama girmedi sonradan.
Nereye?
Hmm.
Bir dakika, reaktördeydi.
O koridor var ya, o koridora girmeye çalıştı ama girmedi.
Ben Berke'den de şüpheleniyorum bu arada artık şu saatten sonra.
Yo, ben Klink'in yanındaydım.
Evet evet.
Hayır bak, şöyle bir durum var.
Ben Klink'in yanındaydım.
İlk başta oksijen gitti ya.
Hı hı.
Eee, ben oksijeni yapmaya gittim. Ondan sonra döndüm, oksijen olmuştu çoktan. Reaktöre doğru çıktım ben, şeydeydim ben, laboratuvardaydım.
Ben şeyin yanındaydım bu arada.
Berke'nin görmüş olması lazım.
Klink'in yanındaydım.
Beni artık
Klink hatta reaktörde bir görev yapıyordu.
Ben White'ı hiç görmedim. Bak White'ı hiç
Aynen.
Ber Berke'nin artık beni görmüş olması lazım yani ben şey değilim.
görmedim. Oyun başından beri hiç görmedim. Ben Berke'yi de bir kere falan gördüm.
Abi bu arada ben de belki bir şeyde gördüm. Ee, koridora girmeden önce gördüm.
Evet ayrıca.
Ben Klink ben ben geçtim oradan, Klink'in yanındaydım bu arada.
Ayrıca birini asmamız gerekiyor.
Klink sen görev yapıyordun, yanındaydım ben senin.
Bir dakika bir dakika. Ee, şimdi ben, Gözde ve Kerem katil olamıyoruz bu durumda.
Kanka bilmiyorum. White N Z
Hani turuncu ve mavi ve mor değil.
Kesin.
Biz hep beraberdik oyun başından beri.
Evet.
Hatta biz tam elektriğin önüne geldik şey kapının ve kapı kilitlendi. Hani tam biz geri gelmez kilitlendi.
Okey.
Ömer de içeride diyor ki White N Z vardı. İçeri gelecekti gelmedi. O zaman hani ne oldu?
İçeri vardı, içeri nasıl gelmedim ben?
Şeyle mi kaçtı?
Ben zaten laboratuvardaydım.
Sen daha yeni ne dedin? Ömer sen ne infosu verdin biraz önce?
İçeri geldiğini gördün mü Berke?
Abi White N Z o koridordan girip geçmeye çalıştı ve girmedi odaya.
Hayır.
Sonradan zaten report oldu.
Hayır, nasıl girmedim ya?
Bir şey değil mi? Bence bak şöyle diyeyim. Bence White Enzi orada ventledi öldürüp.
Evet. Ben de öyle
Gözükmediyse eğer koridorda
Orada bir vent var arada.
Ulan aga ben
Ben şu anda
ventledi yani.
laboratuvardaydım bu arada. Şeyin, Link'in dediği şu anda bildiğiniz yalan.
şu şu ihtimalden ben çok korkuyorum. Bu C
Abi bu
Klink benim yanımdaydı bu arada.
P ve Klink White N Z'ye bok atıyor olabilir şu anda. Double imposter ya.
Tamam da bak hani biz ikimiz girdik ceset vardı ve hani White
Bir şey söyleyeceğim. Ceset neredeydi bu arada? Ben cesedin nerede olduğunu bilmiyorum.
diğer kapısındaydı.
ben de bilmiyorum.
Çıkış kapısındaydı şeyin koridorun.
Havalandırmanın yukarıdaki çıkışında.
O bizim olduğumuz yerin çıkışında mı?
Aynen, onun yukarıdaki çıkışında beş saniye
Evet evet.
Anladım.
var. White N Z'ye veriyorum. Ne, ne diyeyim?
Ya hayır, bana vermeyin abi.
Ben de var.
Ben laboratuvardaydım bu arada.
Es.
Hadi hayırlısı, veremedim.
Boş yere verdiniz bana bu arada yani. Hiçbir anlamı yoktu. Ben laboratuvardaydım.
Tu
Büyük ihtimal <laughs> neyse keklediler ya.
Ben ben skipledim. Az vakit vardı ondan dolayı, haberiniz olsun.
Hadi neyse.
Az vakit ondan dolayı skipledim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Berke'ye hiç güvenmiyorum. Özür dilerim Berke.
Yani değil, önemli değil. Normal oyun yani bu.
Ben şu görevi bir yapamadım.
Berkay'ı burada öldürmemem gerekiyor. Berkay'ı burada öldürmemem gerekiyor.
Ee, bizim üçlü şöyle yapalım. İlk önce e, Berke'yi öldürelim, sonra da Ömer'i öldürelim. Klink'i öldürelim ve oyunu kazanalım.
Neden?
Niye abi?
Şu salonda şu görevi yapalım abi.
Ee, şöyle şu an şu an iki tane katil var.
Değil mi? Şey böyle net bir.
Şu an iki tane katil var ve üçümüz temiziz.
Niye iki tane katil var?
Abi bir şey diyeyim mi? Ben şu anda
White and değil mi?
Hayır bir şey. Bence White Enzi katildi bu arada direkt.
E tamam o zaman ikinizi öldürelim yine de kazanıyoruz.
ben şu anda şundan korkuyorum.
Abi şimdi siz üçünüz birlikte miydiniz?
Bak
Evet, biz sürekli birlikteyiz.
Ben Vaster'inleydim şimdi de oksijene geldi benimle.
Abi tamam, ilk önce Berke'yi öldürün sonra da beni öldürün. Ben kabul ediyorum bunu.
Bu el bir saniye.
Tamam.
Bu el bu arada ben ben geldim senin yanına Berkay, çözdüm orayı yukarıya.
Tamam. Tamam fark etmez. Yine de e, impostor olarak görünmemek için yapmış olabilirsin.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Vaster'in ya sen katilsen şu anda ve ya sen oyunu kazanacaksan ne olacak?
Şimdi şöyle, öyle bir amacım olsa ben zaten gidip düğmeye basmam, kill alırdım.
Yo yo basarsın basarsın.
Diğer imposter'la beraber. Ya basar da veririm okey ama bak.
Sen çok çakal oynuyorsun ya. Burası kurtlar sofrası.
Aynen
<laughs>
Hayır ya, hayır ya tek başına
öyle.
G G ya, kaybedeceğim ben.
kalmadı, kaldıysam?
Ve hep bir tane kill alındı.
Hayır, oyunda şimdi şöyle bir ilerleyiş oldu.
Hiç double kill alınmadı.
Kamerayı unutmuşum.
Heh, hiç double kill alınmadı. Ben de tam onu diyecektim. Sadece bir kill alındığında hep rapor verildi. O yüzden şu an kafam allak bullak, hep herkes olabilir benim gözümde.
Ya öyle bir ihtimal de var bu arada, evet.
Yani
Abi şu da
Üçünüz,
herkes olabilir
olabilirdi.
üçünüz, üçünüz.
benim.
Katil, e, iki tane katil varsa hemen öldürüp oyunu bitirebilirlerdi ama yapmazlar. Tek bir tane katil olduğunu gösteriyor bu da yani.
Tamam da işte biz de şunu diyoruz.
Hayır ama en başından beri sadece bir kill alınıyor. Biz de onu diyoruz.
Aynen. Hiçbir zaman double kill alınmadı bu arada.
Özür dilerim, benim zekam buna yetmedi şu an.
Şimdi şöyle, her zaman e, bir kill alınıyor ya. Siz üçlü olarak geziyorsunuz. E, üçünüzden birisi yine katil olabilir demek istiyor Buster'ın. Aranızdan birisi.
Evet işte.
Aynen öyle. Ben o yüzden hiç güvenmiyorum.
Ben abi ben bir tek şu an J V G'ye güveniyorum. Bir tek Mor'a güveniyorum şu anda. Mor dışında hiç kimseye güvenmiyorum.
Medbay'deki olayınız yüzünden mi?
Hem
Bu arada o çok...
Medbay yüzünden değil.
Medbay'deki hem de beni
E,
Çok fazla
morun mor, mor beni mor beni adminde de öldürebilirdi, anladın mı?
ya bir tur boyunca birlikte dolaşıp kill alındı ve hani değildi yani. Mavi değildi. O kill alan.
Of, kill alsak mı almasak mı şu an?
Kerem sana da güvenmek istiyorum. Aslında bak hani Gözde de şu an katil olup
Ben
abi siz
şeye
tuşa bastım da şu an
siz bir şey diyeyim mi? İyice iyice siz paranoyaya
Bir dakika.
ben
bağladınız.
Ben ben paranoya
paranoya bayağı paranoya.
Ben Berke'ye basıyorum abi.
oldum kanka. Bir kill alınıyor çünkü sadece.
Ben Berke'ye basacağım.
Siz iyice paranoya bağladınız. Berkay da şey diyor.
Ben de Berke'ye verdim ya.
Al işte. Berkay da şey diyor. Gözde diyor anasını satayım. Sonra bana veriyor. Anlamadım ki anasını satayım.
Ya oğlum sürekli bir tane kill alınıyor çünkü.
Berkay kim?
Ama en az hani göz, gözde değildir diye düşünüyorum ama ihtimal var.
Berkay J V G.
Abi ben...
Doğru.
Ya of.
Yani... Aa, çok zor oyun bu arada ya. Bilmiyorum yapabilir miyim? Bilmiyorum yapabilir miyim bir şeyler. Okey. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Girsenize, iç içe girin. Lütfen iç içe girin.
Abi Berke hemen e, söylüyorum. Öldürür öldürmez direkt reportladı.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Berke abi.
Baster'in kesinlikle değil. Ben ve Baster'in yukarıdaydık.
Klink.
Berke direkt gözümün önünde.
Klink de Berke, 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 Berke.
Ben şeyi
Eminim.
Ben Berke'ye veriyorum abi.
söylemek istiyorum.
Berke'ye. Direkt Berke yani.
Tamam bir saniye arkadaşlar, hararetlenmeyin de şunu söyleyeyim.
Klink, Klink.
Klink bir şey diyeceğim. Sana sadece şu soruyu soruyorum.
Evet kanka.
Ee, White N Z'yi bulduğumuz elde e, o görevi yapıyordun.
Hı hı.
Niye şimdi yine aynı görevi yapıyorsun? Bir görev kırk dakika mı on dakika mı sürdü?
Abi ben o görevi yapamadım çünkü bir türlü. Sürekli olarak şeye basıldı.
on dakika mı sürdü bir görevi yapman?
Abi bak ilk önce e, o görevden önce ilk önce şey yaptım. E, Medikit'e şey yaptım.
E
E, medikal odasındaydım. Taşları düzelttim. Ondan sonra e, basıldı. Sonra bir daha buraya gelip bir daha görevi yaptım.
Medikal odasında taş var mı ki?
Gözümün önünde de adamı öldürdüm.
Medikal odasında taş yok bu arada.
Hatta peşinde kovalıyordum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Vasterin, Vasterin.
Medbay'de taş yok bu arada.
Sus lan.
Hı.
Vasterin. Kardeşim gel önce Berke'ye asalım sonra Klink'e asalım.
Hayır. Şöyle bir şey var.
Ben
Sonra Klink'i atamayız işte, öyle bir sıkıntı var.
Şöyle bir şey var. Şu an kesinlikle imposter'ı asmanız gerekiyor yoksa kaybedersiniz.
Yani şu anda
Sabotaj yapar birinizi öldürür.
Hayır, şöyle de bir durum var. Dur, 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 dur. Şöyle de bir durum var. Hiç kimseye asmayız, raport ederiz. Şu anda bu ihtimal de var. Bir tane impostor olduğu kesin.
Ha öyle de yapabiliriz. Evet.
ikiye iki olsak kaybederdik.
Ama ben size şunu söyleyeyim. Medbay'de birincisi taş görevi yok. İkincisi adam yaklaşık on dakikadır abi.
abi Medbay dedim, reaktörün tam karşısındaki e, taşları birleştirme görevini yaptım.
Az, az önce az, a,
Haritayı bilmediğim için öyle söyledim.
Vasterin kardeşim sen ne diyorsun?
a, ben ben
Sen değilsin, sana güveniyorum. Biz seninle yukarıda birlikteydik çünkü. Ben ilk yanına dönmüştüm.
Aynen ikimizin olmadığı.
Berk göz,
Aynen ben de sana güveniyorum da hani şu anda hangisi bilmiyorum.
Nerede ne yapıyorsun?
Berke mi Klink mi?
gözümün önünde bıçaklayıp reportladı abi. Direkt. Hatta peşinden geliyordum.
Bıçak.
Berkay'a güvendiğim için peşinden gidiyordum.
Ceset nerede?
Ceset şu an tam e, doğduğumuz oda var ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Onun çıkışında.
Tamam abi
Hı.
Tam o koridorda.
evet bence de ben risk, risk, risk alıp Berke'yi atma taraftarıyım.
Yok ya ben verdim Klink'e. Kime veriyorsanız verin. Kaybedin de bir görün anasını satayım. Hadi bakayım. Ver Vasıta ver ver.
Sen Berke'ye mi verdin?
Ben de Berke'ye verdim ama
En kötü en kötü
Ben
Berke çünkü.
birimiz öleceğiz, Klink kazanacak bilmiyorum şu anda.
ben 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 de ben de Klink'e verdim abi.
Kardeşim özür dilerim.
Ben sana söyleyeyim.
Abi
Va- Vasterin.
Adam Medbay'de taş birleştirme görevi diyor, sonra yerini bilmedim diyor anasını satayım.
Abi abi hayır. İlk defa oynadığım için haritayı öyle söyledim. Tam reaktörün çaprazın, e, çaprazındaki taş birleştirme görevi var. Onu yaptım. Sonradan reaktöre döndüm.
Tamam tamam.
O doğru söyledi ya taş görevini.
Görevi yaptım. Skip kovaladım.
Hani bir tek ona güveniyorum şu anda. Elde hiçbir şeyim yok.
Ya, tamam bendim zaten ya.
Berke, Berke,
Kazandık abi, geçmiş olsun.
Ben de zaten ya.
Bu arada ya abi bu arada bu arada baya ya bu arada baya yanlış söyledi ya.
Bitti mi?
Be- Berke bir şey diyeyim mi?
Hayır hayır, orada az önce yaptım kanka. Hani reaktörün sağ üst çaprazı demeye çalıştı.
Oh be. Abi benim dediğimi Gözde keşke başta deseydin de herkes assaydı ne güzel belki. Aslında Vasterin vermedi geçen tur oy Berke'ye.
Abi çok zordu ya. White Hands çok boş kill aldı orada ya.
Oğlum ben ben az önce de bak ben az önce de Berke'ye verdim.
Berke çok şey yaptılar ya. Çok beraber dolaştılar değil mi?
Kimse yine Berke'ye vermedi. Ben Master'ine güveniyordum. Ay Master'ine yarım güveniyordum. Mor'a güveniyordum.
Abi o değil de.
Kerem abi sen niye geçen round basmadın da benim ölmemi bekledin ya?